Evet arkadaşlar, şimdiki videomda e, bir klan arkadaşımın yerine saldırmayı deneyeceğim. Aslında klan arkadaşı e, aramıza yeni katıldı. Videoyu izleyip bize ulaşanlardan biri. Biraz önce istek attı ve kabul ettik şu anda klanımızda. Yani klan pek güçlü değil, o yüzden birinci oldu. Yani sizi de bekleriz, beraber yükseltelim. Klan savaşları yapalım isteriz. Şimdi bir mücadele yapacağız dediğim gibi. O istek attı, ben saldıracağım. Bakalım olacak mı, şansımı deneyeceğim. Evet diyoruz. Yeri böyle, duvarları bayağı güçlü arkadaşlar. Şuradan devleri göndermeye başlayayım. Sonra şöyle klandakileri göndereyim. Hmm. Arkadaşlar şöyle barbarlarla da devam edelim. Acaba yenebilir miyim? Büyücüler de girsin. Uf, en <laughs> sevdiklerim. Evet, bunlar bayağı, ne diyeyim size. Şunların gidişi. Maraton şampiyonu bunlar. Hüseyin Bolt'u geçtiler. Bayağı hızlı girdik. Aslında biraz daha beklemem, gidişatı izlemem gerekirdi diye düşünüyorum ama şu anda işler yolunda galiba. Evet arkadaş savunmasını güzel yapmış. Dediğim gibi o da videolardan görüp klana gelenlerden biri. Tamamen akrabam yok. Sadece akrabam değil. Sadece böyle bir akraba bağı değil de böyle bir toprak taşlık gibi diyeyim böyle size. Öyle bir şey var. Evet. Uf. Hadi bakalım. Büyücüler de. Hiç kiloları belli olmuyor ama koşamıyorlar ya. Neyse. Kazandık arkadaşlar. Şimdi benim de arkadaşı tebrik etmem lazım. Savunmasını güzel yapmış. Ama yetmedi işte. Neyse, bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri de beklerim klanıma yani. Her türlü alırım, mutlu olurum. Videoyu izleyip beğenenler lütfen abone olsun, yorum atsın ve videoyu beğensin diyorum. Bu videonun da sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle.